Dolayı teşekkür etmeden önce
Geldiğiniz için, bize
kıymet verdiğiniz için hepinizin Ramazan'ını kutluyorum, teşekkür ediyorum.
Ramazan
Kardeşlik ayı. İnsanların birbirine
açların hatırlandığı, fakirin
fukaranın gözetildiği bir ay. Bu vesileyle hem kişi olarak, hem parti olarak, hem genel merkez olarak bazı şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Ama biz bunları ifşa etmeden, ne başkanımız ne, ne yardımcımız da şununla bununla ifşa etmeden
elimiz erdiği kadar yapmaya gayret ediyoruz.
gayret. Şimdi şöyle, teşekkür de insanlar etmek için vesileyle bir araya gelirler, hem iftar etmek için hem doğumda bir araya gelirler, hem ölümde bir araya gelirler.
Hem teşekkür gelirler,
Bazı şeyleri paylaşmak için.
Biz burada
Kadın kolları olarak, gençlik kolları olarak, yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımız olarak, ana kademe olarak, belde teşkilatlarımız olarak bir yola çıktık. Bu seçilmiş olan kadrolar otuz Eylül'de yapılacak olan büyük kongre ile beraber ülkemizin geleceğini ülkemize yapılan ve yapılması gereken hamlelere sahip çıkacak, onları Müslüman Türk milletine en iyi şekilde sunmak için çaba sarf edecek olan kadro ve kadrolarsınız.
çizecek.
Önümüzde bir Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Önümüzde bir belediye başkanlığı seçimi var.
Bu belediye başkanlığı
Seçimi büyükşehirle, mahalleyle ve belediye başkanıyla beraber olacak. Ve ondan sonra da milletvekili seçimi olacak. Yani bu kadrolar bunu yapacak. Onun için biz çeşitli vesilelerle bir araya gelerek bazı meseleleri tartışmak, bazı meseleleri görüşmek, ne yapmamız gerekli olduğunu yol haritamızı çizmekle yükümlü görevliyiz.
ne yaptığımızı,
Neden? Şahsımız için değil, ailemiz için değil, kişiliğimiz için değil, Bandırma'ya ve Türkiye'ye yapılan, yapılacak ve yapılması gereken hizmetleri nasıl sunacağımız yol haritasını belirlemek için. Evet, biz sadece görevde kaldığımız süre ve süreç
içinde değil,
görevden halkın teveccühünü başka Şekilde kullanıp da başkalarına görev verip kaybolan ve kaybedilen yılları da önümüzdeki beş yıl içinde telafi etmeye talibiz. Onun için çok çalışmamız lazım. Çok birlik, beraberlik içinde olmamız lazım. İnsanın şerefi, onuru, haysiyeti ve geçmişinden şeref duyacağı işlerle, onurla, güvenle, kendine güvenerek yürümesi lazım. Evet, biz böyle bir kadroyuz. Ben belediye başkanıyken bu kadroyla belediye başkanı Recep Eragün kardeşimle beraber şu anda burada oturduğumuz şu güzellikleri sunulan, hatta ve hatta şu anda ne kadar güzel ki şehit ailelerine belediye başkanının yemek verdiği bu organizmi bile yapmayı biz vesile olduk. Onlar şikayet etseler olur mu? Biz bunları Bandırma'ya kattık. Daha da katacaklarımız var. Daha da yaptıklarımız, yapacaklarımız var. Biz hukuk dışı, adalet dışı hiçbir şey yapmadık, yaptırmadık ve yaptırmayız da. Bugün gazeteye baktım buraya gelmeden önce. Yine bir arkadaşımız sağ olsun, ona da hayırlı olsun, yeni seçilmiş. Tekel binasını bahsetmiş. Ya artık bunlar temcit bile oldu ya. Herkes biliyor. Ben tekel binasını Bandırma'ya resmi kurum yani vilayet olur, Adliye Sarayı olur, şu bu olur diye aldı. Ona peşkeş, ona buna peşkeş çekilsin diye almadı. Bu kadar basit. Yine baktım gazeteye, çocuk yuvasının orada, yani eski itfaiyenin orada niye benzinler müsaade etmedi? Etmedik. Etmeyeceğiz de. Niye? Çünkü bizim bak çocuklarımız var, bizim evlatlarımız var, analarımız, babalarımız var. Ama orada yetim olan, anası babası olmayan bu toplumun bakmakla yükümlü ve kollamakla yükümlü olduğu çocuk yuvasının önüne Allah etmesin bir kaza olursa onların vebalini hiç kimsenin alacağını düşünmeyerek bazıları alıp yapmaya kalksa da biz müsaade etmedik, etmiyoruz ve etmeyeceğiz. Bu kadar basit. Biz başkaları gibi öyle böyle demedik.